Elime poşeti aldım, gelin nere eline kaldım? Elime poşeti aldım, gelin nere eline kaldım? Evden eve kovuldum, ne zorumuş mu şehit Evden eve kov... Oldum, ne zorumuş yarlık, Otuzunda dişim döktüm Kırk yaşında belim büktüm Ellisinde derdi kaptım Bek zorumuş ihtiyarlık Ellisinde derdi kaptım Bek zorumuş ihtiyarlık Torun diyor ayın doldu Oğlum diyor size ne oldu? Gelinler evinden kovdu. Bek sorumuş ihtiyarlık. Gelinler evinden kovdu. Bek sorumuş ihtiyarlık. Dostlar kefenim biçiyor, gönlüm olandan geçiyor. Gelinler evde koymuyor, bek sorumuş ihtiyarlık. Gelinler evde koymuyor, bek sorumuş ihtiyarlık. Yaşım atmışa gelince, vücudum ağrı sarınca. Gören gözüm görmeyince Bek zorumuş ihtiyarlık İnsanın eşi ölünce Evde yalnız kalınca Oğlu kızı olmayınca Bek zorumuş ihtiyarlık Bek zorumuş ihtiyarlık Eriyendim abdest salmadım, beş vakit namaz kılmadım. Gençlik kıymetin bilmedim, ne zorumuş ihtiyarlık, bek zorumuş ihtiyarlık.